Evet dostlar, gece quest'ine hoş geldiniz. Gece quest'i biliyorsunuz bir gelenekselleşti. Gece questleriyle yolumuza devam ediyoruz. Oba. Evet, G-Unit geldi. Hop. Collect ya, hepsi collect. Hepsi collect. Hemen quest'imizi de collect edelim. Oo, hayvan veriyor. 12 kere Mystery Stranger'ı bulacağız. Hiç bayıldım doğrusu. Bayıldım doğrusu, bayıldım doğrusu. Hemen satıyoruz. Hemen satıyoruz. Hemen satıyoruz. Hiçbir gözünün yaşına bakmıyoruz. G-Unit geldi. G-Unit hemen quest'e yollamadan önce G-Unit neredesiniz? Bak G-Unit geldiniz. Hop. Yukarı. Neredeyiz? Daha varmış. Dur ya, adamlar ölüyor burada. Hemen G-Unit'i questlere gönderiyorum. Şurada yapabileceğim bir şey var mı? Rare olarak hala çok yaklaşmışım ama yok. Quest'e gönderelim G-Unit'i diyeceğim ama G-Unit ne alemdesiniz? Ha bak, biri buraya kaçtı. Gel ya gel, nereye gidiyorsun? Şuraya gel işte. Sen de şuraya gel. O yüzden boşuna G-Unit demiyoruz. Elimden gelse hepsine güreş üniforması getireceğim. O olacak. Sen de iyi sallan bakayım ipte. Ne durumdasınız? Evet, iyice bir ballandınız siz. Aha. Geldi. Geldi ama nerede? Geldi ama nerede? 12 defa bulmam gerekiyor. Şimdi hiç gözükmez gözüme.
Sen buraya nasıl geldin ya? Nereden geldin ya? Diğer G-Unit nerede? Aha burada. Ben adam güreşçi kıyafetli adamı bulamıyorum. Siz bana modlu şeyi buluyorsunuz ya. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Şimdi bunlar Erite. Bunun da 2 saati var. Otobüs sanki. Pay to win 4 taneymiş. 7 saat 45 dakika. Vallahi şunu bilemedim. Hadi siz gidin G-Unit. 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 Neredesin? Oğlum 3 tane güreşçi geldi. 2 kişisiniz. Nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ah. Kim oğlum diğeri? Kesin coffee break falan oradan çıkacak. Acayip şu an sinir oldum. E burada işte ha şeyden mi giremiyor? <clears throat> Yaşım falan mı tutmuyor? Level'ı mı tutmuyor? Ne oluyor? Geldi. İndirdim. Quest'ten yaşı tutmuyor adamın. Level 50. 32.
21. Quest'e bir daha bakıyoruz. 21 tabii. 21. 21 olduğu için tutmuyor. O zaman Dayana gel. Gel bakalım Dayana. Evet, bastıkça basıyorum. Bastıkça basıyorum. Ne oldu hiç belli olmuyor. Sen de iyileştirelim. Sen de salalım dışarı. Sen de keşfe çık madem öyle. Hadi keşfe git. Yaşıyorlar mı bu arada ya? Gönderdik adama. Dur, bunlar gidiyor. Bunların daha 15 saat yolu var. Sanki şeye gidiyorlar. Tamam, buna bakacağız. Hadi bunu da yapalım. Gece quest'inin tadı çıksın ortaya. Aa, adamın canı yok ya. Eksi bir Stimpack'le başladık değil mi? Çok kötü. Hem de eşek gibi plazma var herkeste ha. Kimse kusura bakmasın. Bu görev zorluymuş. Bu görev gerçekten zorluymuş. Öyle hiç de rastgele bir iş değilmiş. Al, al, al. Evet. Güzel. Gidelim bakalım ne çıkacak.
Kavga mı edeceğiz? Ne yapacağız? Oha, direkt daldılar ha. Alalım, alalım. Devam edelim. Yine gereksiz. Topla topla topla. Oo, güzel.
Ya böyle kılıçlar mılıçlar çıkmaya başladı ya. Gidiyoruz. Koca odada bir şey çıkmadı. Benim adam mı öldü arada? Kaynadı. Yok. Öyle bir arka arkaya geldiler ki öldü dedim ya herhalde. Herife silah dedik. Adam gitti bize BB gun verdi ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Hadi be. Oy, direkt. Güzel.
Evet, dönelim. Oo, çok iyi. Çok saçmaydı. Kusura bakmayın. Söylemek zorundaydım. Evet, gelin bakalım. Su mu? Ne oldu da suyumuza zeval geldi ya? Suya ne olmuş olabilir ya? Ha? Veremiyorum bile. Sen burada ne arıyorsun? Sen kimsin? Neyse, son durum. Bunlar dönüyorlar. Bunlar gidiyorlar. Bunların durumuna bakalım. Ya da bunların 2 saati var. İyi, 17 dakika. İyidir. Bir de kalanlar yaşıyor mu? Bunlar dönüyorlar. Sen iyisin. Sen de iyisin. Senin zaten iyi olman lazım. Sen yeni çıktın. Taklaying. Bu kötü haber. Hemen hemen silah. Hemen hemen hemen. Kaçmayın ya. Niye kaçtın ki? Veriyorduk işte. Kaçtı gitti ya. Hem de varmış silahı. Adam öldü ya la. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bu su krizini anlamadım ama çok garibime gitti.
Hadi silahın da varmış. Niye kaçıyorsun? Bunlara da silah verelim. Rare yapamıyoruz. Yapacağız. Sen bir buraya gel bakayım. Dolanıyorsun ortada. Senin hale ve hareketlerini beğenmedim. Tamamdır. Bakalım keşifler yarın ne yapacak? Göreceğiz. Şu quest çok önemli. Bunu tamamlamam lazım illaki. Onun dışında yapacak çok da bir şey yok. 21 dakika olmuş. Uzatmalık bir durum yok. Görüşürüz arkadaşlar. Gece quest'i bitti. Bay bay. Abone olun ha.